Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte Clash of Clans hilelerini gösterdim ben. Ama şu anda size küçücük bir hile göstereceğim. Bunun pek gerekli olduğunu sanmıyorum ama göstermek istedim. Mesela, mesela birisine bir bağış göndereceksiniz. Bağış yapa basıyorsunuz. Hemen bağış yapa basıyorsunuz. Ve birisini seçiyorsunuz. Direkt seçtiğiniz gibi çıkış tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Yine Clash of Clans'a giriyorsunuz. Kendi altınızdan gitmemiş, yani yeşil taşınızdan gitmemiş. Onlara da bir büyücü gitmiş oluyor. Yeşil taşıma bakın, otuz şu anda görüyorsunuz. Hemen bağış yap. Balon hop çık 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 otuzdan. Şu anda giriyorum. Yine otuz. Ama şu anda balon gitmiş gibi gitmiş gördüğünüz gibi. Yani hiçbir fark olmuyor. Bu küçük bir şeydi. Beğenirseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın.